I can't, I can't, I can't, I can't stay, stay.
Hoppa! Aloha. Ne haber?
Hola.
Domestai falan başlayacağız istersen, değil mi? Bir de şey var. Sawadika. Burada bu Çin değil. Tamamıyla Tayland. Müdürüm iyi misin?
İyiyim.
Ben de çok iyiyim. Çok enerjiyim bugün.
Keyifler yerinde.
Muazzam bir hareketlilik var. İçim kıpır kıpır. Bunun sebebi nedir?
Nedir?
Bilmiyorum. Ben şimdi video çekiyorum anne. YouTube videosu. Stüdyodayım yine. Anne beni buraya getiriyorlar. Para mara da vermiyorlar bana. Haberin olsun ha. Vermedi kimse. Kaç gün mesai harcıyorum ben burada. Vaktimi satıyorum, para vermiyorlar ya. Bir de üstüne üstlük videonun konsepti ne biliyor musun? Nasıl kel kaldın? Kelliğimle dalga geçiyorlar ya. Çok akıllı olduğum için kel kalmışım arkadaşlar. <laughs> Anneciğim öpüyorum, görüşürüz. Şimdi bir e, annemle çekmiş olduğum Reels'lar var benim Instagram'da. Sizin de bileceğiniz üzere. Hemen giriyorum. Çok güzel bir yorum atmış bir kardeşim benim. Bekle o yorumu buldu. Bunu kanla yazdım. Çok kindar bir adamım. Bunu kanla yazdım. Bak biri demiş ki annem bir videoda işte kafana göre birini bul falan filan. Biri demiş ki kafana göre dediyse zor. Gelelim. Sevgili dostum, senin profiline bakıyorum, sıfır gönderim var. on dört takipçin, kırk bir kişiyi takip ediyorsun. Muhtemelen fake hesapsın. Şey diyor ya Sinan Engin. yüz kat daha senden yakışıklıyımdır. Dana! <laughs> İzleme lan dana! Demiş ki erkeğin de saçı önemli. K N K kank. Hayatın gerçekleri. Keli hangi kız sever?
Şimdi sana bir takım isimler sormak istiyorum. Ortak noktalarını bul.
Buyurun.
Ben Fero, Pitbull, Johnny Sins, Eray Çelik.
Evet. Şimdi Johnny Sins'le birçok ortak noktam olabilir bu arada. Öncelikle onu söyleyeyim.
Geri kalanlarıyla yok mu?
Geri kalanlarla var. Ne oldu? Keli. Ha. Şimdi bakın arkadaşlar. Kel kalmayı ben seçmedim. Kel olmaya mahkum bırakıldım.
Nasıl bırakıldı?
Gerek buna hayat de. Gerek efendim yaşanmış kötü tecrübelerde.
Yani insanların bu durumda saçları beyazlar değil mi? Ama seninki direkt seni terk etmiş.
Ne var?
Geçmişte bir şey kaybetmiş gibisin.
Hmm.
Çok mu wax falan jöle <laughs> kullanıyordun?
Ya senin saçların çok uzundu. Bak şuraya ben mesela bir yere koyayım mı fotoğrafını?
Şuraya koyabiliriz.
Tamam koydum. Mesela bak yakışıklı değilsin demiyorum. Yakışıklısın. Ama o fotoğrafa bakınca
Teşekkür ederim. Yalan lan, teselli ediyorsun beni ya.
Yine bir giderim var.
<laughs> anladın mı? O fotoğrafa bakınca
Ağzıma sıçtınız ya. Beyazlaşacak saçı yokmuş. Sus lan.
Beyazlaşacak sakalları var diyeceğim de o da gider diye korkuyorum.
Sus. Kesmiyorum hiç.
Olsun, başka yerden alıp bekliyorlar.
Saçımı bir kere küs... Ha, götümden alacaklar, ekleyecekler değil mi? Bana bunlar vaat edilmedi. Ahmet, bana bunlar mı vaat edildi abi?
Biz buraya gelmeden önce çok para kazanacağız diye geldik.
Çok para kazanacaktık. Efendim YouTube'da tıklanacaktık. Abone sayımız artacaktı. Nerede abi bu vaatler? Ben bu şartlar altında çalışamam. Kahve içiyor. Allah razı olsun, bir kahve verdiniz. Cennetlik insanlarsınız. Eline sağlık Nagihan Hanım. Çok güzel olmuş kahve.
Bugün yiyecek yemeğimiz var. Şükrediyoruz. Yarın ne bok yersek. <laughs>
Ha şey mi bu? Ee, selam ben Pollyanna. Bir kolum koptu olsun, bir tane daha var amına.
Bir tane daha.
Ne kadar keyiflisin müdür ya. Yemin ediyorum konu böyle dönüp dolaşıp kafama gelince dört köşesin.
Ama lisede çok güzeldi saçların.
Evet.
Uzundu.
Ben mi dedim dökül beni terk et?
Kafayı ağda yapma challenge.
Bir dakika dur dur.
Onu yapacağız zaten.
Dur. Arkadaşlar ben inanması şu an çok güç biliyorum ama Allah canımı alsın ki taş takıyordum. Toka takıyordum. Yemin ediyorum bak. Taşlı bir fotoğrafım var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. O kadar küsmüşüm silmişim ki görmek istemiyorum.
Ya ama gerçekten bir soru sormak istiyorum sana içtenlikle.
Lütfen.
Bunu hani yanlış anlama.
Tamam.
<laughs> Duş alırken şampuan kullanıyor musun?
Ya sikerler, ben gidiyorum ya. Abi siz benimle taşak geçmeye çağırmışsınız buraya.
Değil mi yani? Sadece bir su tuz. Bir şey diyeceğim. Kurutması çok zor oluyor mu?
Tozunu alıyorum, yıkamıyorum. Bakın.
Ahmet sen de gir.
Bak en son diyordum ki bak toka takıyordum diyorum.
Evet, sen de dahil ol.
Ben burada bunu anlatacağım. Duygulanacağım. Eski anılarım gelecek gözümün önüne. Saçlarımın çekildiğini bir kez daha hayal edeceğim. Çekilecek bir saçım bile yok. Çekilmeyi bırak, beyazlaşacak bir yani hani saçlarına ağırlar düşmüş. Kaşım. Kaşım beyazlıyor bak. Saçım yok. Şurada iki üç tane beyazım var kaşım. Gel. Heh. Vallahi de taş takıyordum. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? Bir hanımefendi ortamındayım. Bir şey oldu böyle. Şöyle yere eğildim. Aa dedi, Eray senin saçların dedi çok seyrelmiş. Seyrekleşmiş.
Oo.
Nasıl yani dedim oğlum. Bayağı dedi boşluk var falan işte taştan belli oluyormuş. Çek dedim fotoğrafını. Çekti bir baktım. Nah bu kadar açık. Dedim herhalde saçları toplamış, toplanmıştır buraya saçlar falan filan. Bir gün saçlarım çok uzun yine şuralarımda falan. Bak vallahi doğru söylüyorum. Vallahi şuralarımda. Oğlum gülme ya. Dedim tıraş olayım, kuaföre gittim. Osman abicim ruhun şad olsun, seni çok seviyorum. Bir daha da gitmedim Osman abiye. Dedim abi üç numarayı vuralım. Eray dedi çok uzun zaten saçın. Yıllardır da uzun saçla takılıyorsun. Gel dedi seni üç numarayı vurmayalım, bir numarayı vuralım. Dedim tamam abi. Ben saçı bir numaraya vurdum. on beş gün geçti, hiçbir uzama yok.
Bu arada kıl kökleri çok hızlı uzayan bir adam. Bölgesel olarak konuşuyor. Döş olur efendim. Bacak olur. Kol olur.
Hormonların iyi yani bu konuda.
Nasıl?
Hormonların iyi çalışıyor.
Bilmiyorum artık hormon. Sokarım öyle hormona, başa bela bak saç kalmadı. Bu arada hormonal olarak kesinlikle bunun bilimsel bir açıklaması var. Buraya geleceğim bu arada. <clears throat>
Eray kel kalınca etrafındaki tüm, ar- tüm arkadaşlarına yakışıyor diye üç numara saç yaptırdı.
Vallahi öyle yaptım.
Oha.
Ya.
Evet, bu bir gerçek.
Kur'an çarpsın. Bu doğru.
Sen kestin mi?
Ben de üç numara yaptım.
Sen nasıl bir sadistsin?
Benim işim bu. Bütün arkadaşlarımı üç numaraya vurdurdum.
Şaka gibi.
Evet, herkese yakışıyor diye yalan atıyordu.
Yalnız bir şey diyeceğim. O zaman senin manipüle etme özelliğin var.
Muhteşem.
Ve inandın mı çevresindekiler gerçekten yakışacağına?
Ya bana yakıştığını söylüyorlardı ama Eray ayrı, ayrıyetten daha fazla baskı yapıyordu çok yakışıklı olduğu için.
Çok yakışıyor kardeşim. Ahmet'in biliyorsun kafası da çok küçüktür. Bir de kanı var. Küçücük kafası var.
Ama şu anda kıskanıyor tabii ki saçlarım olduğu için.
Evet. Saçı o kadar gür ki abi. Kur'an çarpsın dökülmüyor da ya. Müdürüm sana bir bedduam var, o olacak. Bak gör seyret.
Çok etkiler.
Bak gör göreceğiz.
Bak ilk beş yüz bin videosunda bire vuracağım saçımı senin için.
İlk beş yüz binde arkadaşlar Allah rıza ben vuracağım.
Sen vuracaksın. Evet, makineye.
Allah rızası için yüklenelim ya. Lütfen ya, başka hiçbir şey isteğim yok yani. Para mara da istemiyorum bu konuda.
Bire vuracaksın bu arada. Tamam.
Ellerimle vuracağım.
Tamam.
Bir numara.
Ondan sonra da göreceksin bir ayda saçlar nasıl uzuyor.
Ya o zamansa?
Ha, küserse ne yapacaksın?
Herkese iddiasına varım.
Saç kıran.
Ailemde saçsız ölen yok.
Saç kırandan ziyade arkadaşlar bakın. Ailemde saçsız ölen yok. İstatistiğe bak ama. <laughs> Ya böyle bir istatistik olabilir mi ya? Saçı kestirdim abi. Allah çarpsın saçım uzamıyor. on beş gün oldu yok. Sonra bir baktım. Zaman geçtikçe Eray dedim sen kel kaldın. Önce dedim kendin de bunun bir toplantısını yap. Gel dedim otur baş başa. Her kafa kafaya. Oturdum düşündüm. Madem dedim kel kalacağız. Bu arada anne tarafımın bir kısmı kel. Abim de kel. Yani suçlu ben değilim arkadaşlar. Ne bir wax, jöle falan filan.
De ya.
Babamın benden çok saçı var. altmış altmış beş yaşında adam ya. Adam dalga geçiyor benimle. Rahmetli anneannem bir ayak çukurda ölüyor. Bana ne dedi biliyor musun? Saç ektirmeyi düşünmüyor musun? <laughs>
Ben arada İstersen var.
Bir dakika, bir kafanı eğsene. Şöyle görelim. Ama ekilmez.
Yani senin şey değil.
Nasıl ekilmez lan? Bir süre sonra ben bunu fark ettim. Yanlarda saçım var.
Evet.
Hala var bu arada arkadaşlar. Şurası Eray Çelik yeni havalimanı.
Ama şurada da çıkıyor sanki.
Dinle, buralar jiletten dolayı. Sus bir ya. Bir sus konuşayım be. Sonra bir baktım aynada. Günler geçmeye başladı. Zaman akmaya başladı. Bir baktım ben hayat bilgisindeki amil müdüre benziyorum.
Yüzün daha çok.
Ama saçlarını uzatmayı bir denesene, bir görelim.
Yüzün daha bir güzel ortaya çıkar.
Allah canımı alsın, bu videoya beş yüz bin görüntülenme gelirse yemin ediyorum bir ay boyunca saçımı kesmeme challenge yapıyorum ve maksimum ne kadar uzadığını göstereceğim size.
Ama senin saçını da bire vuracağım yine.
Tamam, ben kabul ediyorum. beş yüz bine direkt keserim.
Tamam. Tamam, beş yüz bin görüntülenmeye yemin ediyorum hiç kesmeyeceğim.
Bir ayda uzamaz o kadar çok. İki ay olsun bu.
Tamam, iki ay. İki ay.
Ya iki ay arkadaşlar, takdir edersiniz benim de bir aşk hayatım var.
Emekli öğretmenler gibi ol- olmaz mı ama?
Ben de arkadaşlar ben de date'e çıkıyorum. Kur'an çarpsın çok kötü bir adam oluyorum. Çok çirkin oluyorum.
Peruk takarız.
Oraya yapıştırıcı sürüp arayı doldurarak boşluklara.
İşin rengi değişiyor. İstersen bir de çıt çıt taktam olsun. Kaynak yapalım.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Öyle bir video yapalım mı?
Yapalım kardeşim.
Saçlarını uzat yandan <laughs>
Tamam.
Sadece kenarlarda
kaynakla şey yapalım.
Abi biz bir içerik falan araştırıyoruz. Bak çok güzel içerik fikirlerimiz var. Bu benim kafamdan çıkalım ya.
Şimdi bak, aa buldum. O zaman
Okullarda Eray'ı kullansınlar boşluk.
<laughs>
Boşluk doldurmaca.
Ya örneklere bak. Vallahi benim kalbim kırılıyor.
şimdi o zaman şöyle yapacağız.
Ahmet gülüyorsun ya.
Kafaya ağda dedik ya. İki ay sonra saçları uzayınca kafaya da ağda.
Evet.
Aha.
Süper.
Bir şey söyleyeyim mi? Gelin hiç bak hiç zorlamayalım. Yatırın beni burada abi. Siz de rahat edin. İnsanlar da rahat etsin. Beni çık çıkın benden ya.
Sakalsız fotoğraf var.
Sakalsız fotoğrafım var ama o topa hiç girmem.
Neden?
Allah canımı alsın.
Kaç beğeniye veriyoruz? Ya da kaç izlenmeye?
Tamam bir dakika. İzlenmeyi söyledik.
Tamam.
Tamam mı? Sakalsız fotoğrafımı benim koymam için
on bin beğeni. on bin çok. on bin beğeni iyi.
on bin beğeniye koyarım.
Tamam, okey.
Sakalsız. Bir şey söyleyeceğim. Amacımız beni izlenebilir hale getirmek mi? Yoksa YouTube kariyerin erken bitsin, siktir ol git buradan.
Ama Arda Kural gibisin.
Oğlum verdiğin örneğe bak ya. Arkadaşlar beni Arda Kural'a benzetti. Teşekkür ederim. Büyük bir onur. Keşke gençliğim onun kadar yakışıklı olsa. Koyalım abi gençlik fotoğrafımı.
Abi net o.
Ama saçların güzelliğine baksana abi.
Kötü düşünme bence. Geleceğin de kafan kadar parlak.
Ha.
<laughs>
Ya atarım ha.
Daha çok bulaş.
Bir kere kelliğin hayata getirdiği çok güzel kolaylıklar var. Gülmeyin oğlum bak burada samimiyim, ciddiyim. Mesela duş alıyorsun on beş dakika abi. Şak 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 şak. Şampuan kullanmıyorum evet. Kullanmıyorum. Gül gül ses çık, utanma ya. Katıla katıla gülüyor ya. Şampuan markam yok. Güzel duş jellerim var. Onları kullanıyorum. Favorim Hacı Şakir kalıp sabun.
Yani vücuda sürüleni de kafana sürebilirsin sonuçta aynı deri.
Evet.
<laughs> Deri sonuçta.
Ha elini yıkadı, ha kafasını yıkadı.
Sana bak bir yüklenirim. Beni çıldırtma bak.
Body lotion.
Ben mesela çok zayıf bir adamdım. Bak bu da inandırıcı değil.
Evet.
Ciddi anlamda zayıftım. Filinta gibi çocuktum. Şerif'i biliyorsun.
Okulun en yakışıklısı.
Teşekkür ederim. Duydunuz. Bekarım. Ahmetciğim katıl bana. Zayıftım göt ne ağız burun büküyorsun.
Arafta kaldık. Arafta kaldık. O saçların gitmesi gibi zayıflıkla kiloluk arasındaki farkı da ben çözemedim.
Ama işte eşit ilerledi her şey. Yani <laughs> çöküş tamamıyla başladı, anladın mı? Yani böyle bilmiyorum ya artık ağzıma mı sıçtılar?
Stresli bir zamandan mı geçtin Eray?
Beddua mı acaba?
Ah aldım bence kızlar.
Beddua mı aldım? Kimsenin ahını aldığımı düşünmüyorum. Lisede bir kız arkadaşım vardı. Ee, zaten o benden ayrılmıştı en sonunda. Bir daha görüşmedik.
Bir beddua aldığımı düşünmüyorum. Beddua alacak şeyler yapmadım ki ben. Bir sabah bir kalktım kilo alıyorum ya. Yani böyle hızlandırılmış fotoğraflar oluyor ya mesela. Adam mesela şey yapıyor. üç yüz altmış beş gün kendini çekmiş pat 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 pat. Keşke öyle bir şey yapsam on beş güne mükemmel değişim. Allah belamı versin bir milyonda görüntülenme olur. Bir anda oldu her şey. Hani bir binanın kolonlarına C dörtler yerleştirilmiş, bum zınk. Hiçbir şey yok. Hani önce saçım döküldü. Sonra falan böyle. Bir süreç yok yani hayatımda. Bir anda kilo almaya başladım. Bir anda kel kaldım. Bu.
Evet, ailen ne tepki verdi buna?
Ailemin tepkisi şu oldu. Annem dedi ki yaşın daha erken, saç ektirebiliriz falan filan.
Anne sevgisi.
Evet doğru, kadın beni düşünüyor. Ya da şey diyor hani. Damat yakışıklı güzel çocuk da kel demesinler diye saç ektirmeyi planlıyor bana. Bu arada asla saç ekimiymiş. Saç gürleştirici bilmem mavi su döküyormuşsun, siyah su döküyormuşsun, mor böyle yapıyormuşsun falan filan siktir et.
Aa, mavi, mavi su videosu da çekelim mi?
Topik.
Ben çekelim.
Ya benim kel... Kanalın adı ne? Kel, kel falan mı?
Bir şey diyeceğim, topik, topik işe yarar mı?
Yaramaz. Topikte saç olması
Topin?
Evet.
gerekiyor.
He, saç olması gerekiyor.
<laughs> Ya tutacak bir şeyin olması lazım.
Evet. Evet, devam edelim.
Yapıştırıcı süreriz.
Japon.
Serpiştiririz.
Bir tanem sen ne istiyorsan o olsun. Benle bak çok uğraşma, saldıracağım sana artık, tamam mı? Bıktım senden. Babamın ne dediğini hatırlamıyorum. Çok fazla diyaloğa girmez benimle.
Hmm.
Param nerede? İyi misin bu kadar abi. Sosyal hayat nasıl falan. Bu arada evlen artık diye baskı yapıyorlar bana.
Anladım.
Rahatsız olsam ya da rahatsız olduğum bir durum oldu. Gülme oğlum, gülme ya. Ciddi bir şey anlatıyorum burada ya. Samimi söylüyorum, bu durumdan rahatsız olsam karakterim gereği, kişiliğim gereği vallahi çözümünü hemen bulurum. Yani giderim saç ektiririm, bilmem ne yapar. Araplar gibi gezerim. Bir de buradan bir şey takıyorlar ya.
<laughs> Bandaj.
Çim adam gibi çat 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 çat. Gerçekten beni kel olarak beğenmiyor musun? Teşekkür ederim.
Ya biz seni beğenmiyor değiliz bak gerçekten. Mesela on üzerinden beş ya da altı derim.
Ben de şey, e,
Ama saçlı halin on üzerinden on.
ben de fobi oluştu kellere karşı.
Abi tamam. Kellere karşı fobim oluştu.
Senin yüzünden.
Bak benim yüzümden olsa hobin olur.
Senin yüzünden değil. Senin yüzünden değil.
Hobin olur. Ben sevdiririm sana kelliği.
Evet.
Hiç merak etme. Bunu benimle yaşasaydın, yani bu deneyimini, bu tecrübeni benimle paylaşsaydın ben kelliği sana sevdirirdim. Bu konuda kendime güveniyorum. Ne yaşadın? <laughs> Ne oldu?
Yok, boş ver onu.
Son kel miydi?
Evet.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Bir şey diyeceğim ama şeydir yani. Hayır. Falan.
Ben seni ilk gördüğümde çok şaşırmıştım ama.
Nerede gördün beni ilk?
Aqua'da.
Kelim.
Evet. <laughs> Yani o.
İlk defa o zaman mı gördün? Ne zamandı?
Evet, çünkü okulda gördüm en son seni.
Evet.
Saçların vardı.
Doğru.
E ondan sonra Aqua'dan bir gün bir geçiyorum. Baktım.
Bu kim amına koyayım?
Ama eskiden Leonardo DiCaprio'ya da benziyordu.
Ha, ha, her sarışın adamı zaten ona benzetin abi. Benim duygularımla burada beni... Sen önce benim canımı yak. <laughs> Ondan sonra DiCaprio'ya benziyordun. Yer miyim ben bunu ya? Bir şekilde gönlümü kazanabilirsin.
Evet, nasıl?
Oğlum bu kadar önemsemeyin arkadaşlar. Kılda keramet olsa ne olur?
Hiç çıkmazdı.
Götte çıkmazdı. Aynen öyle. İşin anormal kısmı orada da yok benim. Tiyatro yapıyorum. Ee, o zamanlar. Yani ki çalıştığım bir tirat var. Tiratta Macbeth. Tamam mı? Macbeth'in çok güzel bir tiradı var. Çıktım sahneye. Oynadım, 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 oynadım. Yarıda kestim, bıraktım. Hocam dedim özür dilerim bir daha. Çıktım pat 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 oynadım oynadım yine yarıda kestim. Hocam dedim olmuyor yani e, istediğim gibi veremiyorum dedim enerjimi. Karşıya iletemiyorum falan. Tamam dedi sorun yok bir daha alalım. Çıktım bir daha çıktım bir daha. Kadın dedi ki stop. Ne yapıyorsun? Mal oldum. Bir de o kadar güzel bir yerde tam böyle falan filan dur dedi durdum. Ne yapıyorsun dedi sen ya. Hocam dedim vallahi içime sinmedi. Ben yaptığım işin temiz olmasını isterim. İçimde bir şüphe kalmasın, içime tamamıyla sinsin. Gel dedi bir otur bakalım. Bildiğin sahneye çöktüm. <laughs> Karşımda aynı sizin gibi arkadaşlar, sınıf arkadaşlarım. Neden dedi bu kadar hırslısın sen? Yani dedim, yok yok dedi çok hırslısın. Bir cevap veremiyorum ha. Yok yok dedi çok hırslısın. Zaten dedi senin kafan da kel. Sen dedi git bir testosteronunu ölçtür. Hocam dedi yok yok dedi git. Sen dedi manyaksın, senden dedi testosteron fışkırıyor. Bir bozuldum ben dedik. Sonra eve gittim, Kur'an çarpsın. Google. Girdim işte testosteron fazlalığı falan filan ırt zırt. Şimdi her iki cinste de kadın erkek hormonu eşit seviyede diyebiliyorum.
Hı hı.
Yani bilim adamı değilim. Kendi araştırmalarımı burada paylaşıyorum.
Eşit seviyede değil. Kadınların östrojeni fazla, erkeklerin testosteronu fazla ki hani o duygularından anlayabilirsin.
Ha, işin bu mu senin?
İ- e, bozduğu zaman zaten farklı seçimler oluyor.
Seçimler oluyor. Okey. Bilgi şunu söylüyor. Bir erkekte aşırı testosteron fazlalığı... Oğlum gülmeyin. Burada ciddi bir bilgi veriyorum yani. Aşırı testosteron fazlalığı erkeklerde İki etki yapıyor. Ya kafada kellik ya da vücutta aşırı kıllanma. Allah'a şükür ilk olmuş başıma gelmiş. İkinci olsaydı <laughs> daha da başı çıkamazdı kime gelir. O zaman da böyle bana yüklenir miydi? Ama nereden görecektin? Yakışmıyor mu bana?
Yakışıyor.
Yakışıyor mu?
Yakışıyor. Yakışıyor Allah için.
Yakışıyor.
Müdürüm.
Yakış.
Yalan söyleme ya. Gelen yorumlara göre ya saç ektiriyorum ya da kel kariyerime devam ediyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Öpüyorum.